Herkese yeni bir vlogdan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün günlerden, ben bugünlerde hiç iyi değilim. Neyse yazıyor zaten. İsrail baba, e, babası e, babaannesine bırakacak birazdan. Ondan sonra onun da birkaç işleri olacak. Ondan sonra eve geçeceğiz. Kendimi yine gösteremeyeceğim ama gördüğünüz gibi burada dün biz anneciğim ne aldık? Süpürge aldık değil mi? Şimdi Emre Beyciğim benim için bu kutuyu açacak ve size gösterecek nasıl çıkacak içinden diye. E sen açacaksın. Yavaş. İsra'mız bize yardım edecek. Yavaş. Hoppidi. Evin halleri bu arada. Neyse birazdan açılışını sizinle beraber yapacağız. Miele Cat and Dog olanını aldık. Bizart S C X bir. Ee, içeride açtırttırdım, o yüzden kutu açık zaten. <laughs> Gidiyor gene. Nereye gidiyorsun?
Torbası olduğunu anlattım.
Evet, torbasız olanı ve çok süper bir sistem yapmış. Boş boşuna Miele değil diyorlar. Eski kırsay kırdı resmen, düşürdü ya. Bence kırıldı o. Yenisi. Vallahi <laughs> sık. Ne yapıyorsun? Oh my god, çıkart. Mahvettin süpürgeyi.
Öyle buldum.
Çözüldü bile daha kullanmadan.
Bunu buraya atıyor.
Aa, kırıyorsun. Tamam.
Ondan sonra böyle yap.
Anlatsana. Neyse bakın.
Böyle dönüyor bu. Drift yapıyor.
Eh.
Arka çekiş.
Arka çekiş. Neyse şeyini anlatacağım. Şimdi bu bunda hiçbir şey olmadığı için bunu full yıkayabiliyorsun. Ee, hiçbir şey olmadığı dediğim motor falan bunda. Ay ayağım İsra. İsra yapma, hayır. Hayır anneciğim yapma. Bu kadar amatörce bir açılım <laughs> videosu olamaz. Neyse işte tamamıyla yıkanabiliyor ve daha bir kendi özelliği var. Ee, şurada bir tuşu var. Clean diye. Süpürdükten sonra kendini temizleyen bir makine. Burada filter, filtre, filtresi var aynen. Filtreyi de buradan açıp bilmem ne yapıp ondan sonra onu da yıkayıp yirmi dört saat kuruduktan sonra tekrar kullanabiliyorsunuz. Şuradan şöyle ay açayım da göstereyim. Şöyle filtresi. <laughs> Keki, keki, keki.
İşte tekerlerin ne kadar yumuşak olduğunu buradan görebilirsiniz. İsra gayet güzel gösteriyor şu an. Oyuncak değil kızım, bu senin değil. Önceki Miele'lerde şunlar çok inceydi. Yani ben de bunlar çok çabuk bozulmuştu. Bunlar bayağı bu sefer kalın tahtada, e, tahta diyorum, plastikten yapılmış. Ondan sonra bir de bu başlığı var. Bu başlığı da zaten özel olan. Bitti kızım. Bu arada hani her zaman her şey çok güzel gitmiyor işte. E, normal nasıl açıyorsanız öyle açtık. Sadece anlattık.
Bunun neyini anlatayım ben sana? Anahtarın mesela neyini kutlayayım? Böyle. Hop. Esra. Kızım. Çekil bakayım oradan. Hadi. Çekil. Şöyle otur. Ondan sonra ayarladık. Bunu taktık. Bunu böyle.
O güzel süpürür. Bir mer- sesini merak ediyorum. İkisini de bir deneyelim. Şş, aralara süpüreceksin.
Biraz süpürüyor.
Evet.
Araba süpüreceğim böyle. Şunu çıkarıyor.
Şunu çıkarıyorsun. Onu her zaman çünkü biz çıkaran an- anneleriz, insanlarız. Nasıl çıkıyordu? Böyle çıkıyor. Sonra bunu böyle indiriyoruz ve hoppa. Süper. Wat maken?
Goed, met jou.
Dat is lang geleden hier, hè?
Ja.
Bayağı uzun zaman oldu bizim buraya gelme, gelmediğimiz. Bayağıdır gelmiyorduk. İsmail babayla beraber. <laughs>
Güzel olmuş ama. Wel warm hè.
Bugün günlerden cumartesi ve e, hava güzel. Sonradan açtı. Sabah zaten gördünüz. Birlikte kahvaltı yapmaya gittik. Şudur budur. Ee, şimdi de İsra'yı babaannesine bırakıp bir motor turuna çıkalım dedik. Emre motorları hazırlıyor. Bir bakalım ne yaptı. Ne yaptın? Çalıştı mı benimki? İsra'yı da motora bindiremediğimiz için maalesef biraz büyüsün de ah onunla da gezelim diye diyorum şu an. Ee, onu babaannesine bırakmamız gerekiyor. Sırf motorla gezebilmek için. Değil mi kızım? Seni getiremiyor. Biz seni götüremiyoruz. Neler çektim bilmiyorum ama sabah kahvaltıya gittik. Ondan sonra eve geldik. Çok uykum vardı. İsra zaten arabada uyuyakalmıştı. İsra'yı eve yatırır yatırmaz ben de koltuğa uyuyakalmışım. Hava çok güzel. Hatta sıcak. Biraz bunalım, biraz hava alalım dedik. Motorlarımızı çıkardık. Az önce gördüğünüz gibi.
Evet, bayağı bir gezdik. Şu an hatta saati söyleyeyim size. Saat sekize geliyor. Ee, şu an bir içecek molası verdik. Emre'nin de arkadaşları bayağı buradalar. Neyse, ee, maç varmış dediğim gibi bugün. Saat sekiz kırk beş demiş. Az önce söyledi Emre. Ee, Türkiye Lüksemburg'da herhalde, tam bilmiyorum ama maç izleyecekler. Büyük ihtimal beraber izleyeceğiz Pintigil'den. Ama şu an e, ilk vloglarımda da neredeyse her gün geldiğimiz yer, yani daha doğrusu her çektiğimde geldiğimiz yer Royal Kebap'a geldik. Royal Kebap House'a e, şu an saat sekiz buçuk, yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra maça e, bakmaya gideceğiz ya da maç bilmiyorum nerede, nerede bakacağız. Bakacağız ona, o duruma göre. Valla buranın her şeyi şimdiye kadar çok güzel. Ben değişik bir şey denedim. De- yani denedim derken değişik bir şey aldım.
İlk defa görüyorum öyle bir şey.
He?
İlk defa görüyorum.
İlk, aynen ben ilk defa görüyorum ama tavuk e, kremanın içinde herhalde. Neydi?
Neydi onun adı?
Kebap. E, kep, rum bir şeydi, değil mi? Evet. Söylediğim gibi maçı Burakgil'de, yani Pintiler'de izlemeye geldik.
E, o stadyum ne lan? on beş bin kişilik.
Cemre orada bize meyve doğruyu. Burak biraz e, mutsuz malum, bugün vlogu izledi.
Evet, kocamla bir karar aldık.
Ailesindeyiz şu an. Hangi kocan? Pinti Burak!
Buramla. Artık kamera... Lan beni çeksene.
Lan!
Artık kameraya çıkmıyoruz.
Koymak bunu ne yapayım? Merhabalar. Yeni bir gün, güzel bir gün, güneşli bir gün bugün. Ee, bugün misafirim var akşama. İlk defa ömrümde kuru patlıcan dolması doldurdum. İnşallah iyidir. Bugün pişireceğim. Tatlımı yaptım ve şimdi hemen bir alışverişe gidiyorum. Ee, ki geriye kalan yapmak istediğim her şeyi rahatça yapayım. Sizi de yanıma alayım dedim. Neyse, birazdan görüşürüz. Alışverişten çıktım, eve doğru yol aldım. Ee, Emre yine bana yüz euro vermişti. Tam yüz iki euro mu ne tuttu? Allah'tan iki euro falan vardı çantamda. Ee, Türk bakkalına gittim. Meyve, sebze, peynir öyle şeyler alındı. Birazdan size neler aldığımı paylaşacağım. Tamamdır. Şu an hepiniz mutfağımdasınız. Mutfağıma hoş geldiniz. Aldıklarımı göstereceğim. Yarım karpuz ama karpuz bayağı büyük. Aha bu büyük. De. Ondan sonra Baklava hamuru. Şu domateslerden gelmiş. Bu domatesleri ben çok seviyorum böyle. Mini domateslerim. Ananas. Önceki bir önceki vlogumda gördüyseniz benim bağımlılığım turşum. Murat Bey'den e, karışık Anatolian Mix peynir. Böyle süzme yoğurt, böreklik peynir. Burada iki tane mini kavun var. Şöyle şu büyüklüklerde. Ondan sonra burada küçük salatalıklar aldım. İsra da çok seviyor. Bol bol biber. Bizde biber çok yenir. İnce sivri biber. Biraz daha kalını. Biraz daha kalını ama başka rengi. Marul aldım. Yık-, e, böyle karışık marul yıkanmış oluyor. Üç tane yeşil elma. Bilirsiniz ben salatalarımda yeşil elma kullanırım. Bilirsiniz. Nereden bileceksiniz? Şöyle iki üç tutam yeşil zeytin diyorum ben buna hep. Ya, üzüm. Ee, maydanoz, nane ve yeşil soğan aldım. dört adet hormonlu, bol hormonlu portakal aldım. Ceviz, üç paket stoofvlees sosu, toz, sigara böreği için hamur, e, hindi salamı, üzüm, kara üzüm, mini dürümler aldım. Tereyağı, e, küçük şey gazi tulum aldım. iki, dört, dört tane kabak almışım. Havuç aldım. Şöyle minicik bir kutu böğürtlen aldım. Olmazsa olmazı bir meyve tabağında çilek. Bu sefer böyle papya kırmızı biberden aldım. Ve e, muz aldım. Ha bir de böyle otuzlu yumurta aldım. Neyse dün te kendi başıma ay, gurur duyuyorum kendimle. Ee, patlıcan dolması yaptım. Oktay Usta diyor ki yarısını geçecek diyor ama benim işte o bir litre su attı. Ben daha iki yüz attım ve yarıyı geçti bile yani. Ne bileyim. Birkaç saat sonra açtım anca. Hemen size e, hazırladıklarımı şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün misafirim geldi ve benim misafirlerim genelde böyle oluyor. <laughs> Hoş geldin Emmanne.
Hoş bulduk ama çok güzel.
<laughs> Herkese yeni bir günden merhabalar, değil mi? Dün misafirler gitti. Anne ortalığı topladı, değil mi? Evet kızım. Şimdi de kahvaltımızı yaptık. İsra geri öğle uykusuna uyuyacak. Çok güzel geçti dün, değil mi? <laughs> Aferin kızıma. Yukarıya kaldır, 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 kaldır.
Diş mi gözüküyor oradan? Diş mi gözüküyor? Herkese merhabalar. Yeni bir gün, güzel bir gün. Hava çok güzel bugün. Ee, bir posta bekliyordum. Umarım gelmiştir. Bir bakalım. O iki, iki tane gelmiş. Hemen bakalım. Bu vlog nasıl oldu? Ee, neler çektim, ne yaptım? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Çok karman çorman olduğundan yüzde yüz eminim. Kafam çok karışık. Hani nasıl diyeyim, kafam karışıklığını nasıl anlatayım? Plan, planlayamıyorum sanki hiçbir şeyi. Baya böyle e, karışık işte kafam. O yüzden bir ajanda aldım. iki bin yirmi iki. Neredeyse yılın sonu, yani yılın yarısını yaraladık ama olsun. E, nereden başlasam kardır diye düşünerekten bunu aldım. Çok hoşuma gitti çünkü saatlerde yazıyor. Böyle bak, gün gün. Ben gün gün severim. Ve e, bütün saatler yazıyor. Saat yirmi bir yani dokuza kadar. Ee, beni biliyorsanız, beni bilen bilir. Ben smeg hastasıyım. Hastasıyım derken yani her şeyi Smeg'den alırım, alıyorum. Hoşuma gidiyor çünkü marka. Ee, güzel şeyler üretiyor ve renkli renkli. Ee, ama renkli konusuna gelirsek, ben eskiden hani evlenmeden, evim olmadan hayalim renkli bir mutfaktı. Hep böyle bir renkli mutfak hayal etmiştim. Hatta böyle e, Kütahya'nın böyle çinileri oluyor ya, böyle rengarenk. Öyle bir şey hayal etmiştim. İki tane ev, evimiz oldu şimdiye kadar. İlk evimde de mutfağım ve oturma odam birdi. Ee, ve burada böyle oldu. Öyle olduğu için de daha çok evimin tarzına, yani oturma odamın tarzına göre yapmak istedim mutfağımı. O yüzden koyu bir mutfak seçtim. Evim olmadığı için çeyizime de ben hep rengarenk smegler almıştım. Burada da blenderım var, portakal sıkacağım var, ekmek şeyim var, su ısıtıcısı ve şeyim de var şundan. Bu da benim en sevdiğim kahve e, çeşidi zaten. O çok güzelmiş rengi ama cidden. Ay mavi, hmm, tamam, sorun değil. Mavi mavi masmavi. Benim Smeg'de en çok kullandığım şey buydu ve buydu. Bu da en çok bozulan şeyimdi ama en güzel de bu yapıyor. Yani bu kaymaması için bir plastik, içinde bıçağı var, bu kutusu var. Şu an bağlı. Şöyle çevirdin mi? Bu, bu, bu şekil. Ee, bir tek şeyi sevmiyorum. Yani Genelde böyle bir, bir kapak daha oluyor bunlar için. O yok bunda. Hani direkt bunu kullanıyorsun ve bunu, e, fazla suya geçirmemek, e, gerekli. Bir şey çıkıyor plastikten. E, plastik olması bence daha iyi cam çünkü genelde çok kırılıyor. Kapağı var. Bak tıklattırıyorsun bunu. Ondan sonra bunu buraya takıyorsun. Hop, bundan mikser, yani mikserimiz oluyor. Genelde ben bu ikiliyi çok kullanıyorum. Bu da güzel. Demirden olması benim çok hoşuma gidiyor. Plastikten değil çünkü. Delikli bu. Ee, patates püresi için. Yani patates haşladıktan sonra bunu bunu ezince acayip güzel oluyor bundan püre. Böyle içinden böyle başka bir şey çıkmadı. Tabii ki kılavuzu çıkmış. Ha, çıkmamış mı? Çıkmış. Kocaman bir kılavuz çıkıyor içinden. Ee, genelde onlar böyle kutunun içine kaldırılıyor bizde. Herkese yeni bir günden merhabalar. Bugün günlerden Perşembe. Şu an saat sekiz ve e, Emre'nin şu küçük beyaz, a, beyaz diyorum. beş yüz C'ler oluyor ya fiyatlar. Ondan almış ama kabrio. Havalar da güzel. Dedim ki bundan gezelim bugün.
Bak şu bile sığmıyor.
Az önce gördüğünüz gibi İsra'yı babaannesine bıraktık. Sütünü böyle küçük şişelerde süt var. Onları verdik. Efendi sevmedi. Şimdi bir gece Nachtwinkel'e, Türkçesini söylemeyeceğim. Süt almaya gittik hanımefendi için.
Gece mağazası.
Gece masası. Bulduk gene Allah'tan. Şimdi onu vereceğiz. Ondan sonra yatar uyur zaten çok.
Tek, tek el bayi.
Şimdi hamileyken Emre beni en çok buraya getirirdi. Ee, ya da burada bana bir şeyler alırdı. Ee, namı değer Hollywood her yerde yok. Tek burada var Genk'te. Ama ara istediğin, canının çektiği her şeyi burada bilirsiniz. Ee, böyle göstereyim.
twintig Smoothie
Hey.
Blue raspberry heb je niet, hè?
Bütün şekerler var burada.
Blue raspberry.
Şunlar bile var.
twintig euro, nee, hè?
Dondurma var. Çeşit çeşit. Yani depresyondaysanız arkadaşlar Hollywood'a gelin. Alın istediğinizi. Bir sürü. Bak mesela bunlar her yerde yok.
Bir sürü çeşit çeşit şekerler var yani. Mesela şuna bak, koca paket. Oh. Fiyatları bence yazmıyor. Bak mesela değişik değişik şips, e, şips diyorum. Cornflakes'ler bile var. Ay bir tane var benim sevdiğim de şu an yok. Az önce zaten ben kendime bu loli almıştım. Belçika'da yaşayanlar bilir. Bu loli içinden sakız çıkıyor kocaman kafan kadar ama böyle ekşi güzel. Ersoy'a geldik ve Pinti, Cemre ve Burak da geldi. Ama onlar şu an içeride güya bir şey almaya gittiler. Bence bir şey almadan gelirler. Paralarına kıyamazlar. Gör bak ya bir, bir tane içecek alır gelirler ya da boş gelirler. Burak şimdi şey der. Yok Cemre almayalım, sağlıksız bu saatte diyetteyiz. Sığdınız mı?
Kanki?
<laughs> Allah tam tam değiyor kafa.
Vallahi kafam tavana değiyor.
<laughs> Belki değmiyor daha.
Müşteri çıktı arabaya.
Evet, beleşe verirseniz alırım.
Bu da Cemre Gül'ün değil de Burak'ın arabası. Benim istediğim Puuk'tan var. Puuk'un Türkçesi ne?
Ne?
Şu şey böyle kristal ışık yaksana. Araba. B M W kaç? Türkçesi nasıl deniliyor?
sekiz kırk.
sekiz kırk. Çok güzel araba. B M W W. Şu şey çok hoşuma gidiyor. X, X beşlerde de var.
İçi çok güzel ama ha.
İçi çok güzel aynen. Rhodes zaten kırmızıyı ben çok seviyorum. Cemre bizim minnoş arabayı çok sevdi. Ben de o arabaları hiç beğenmem. Böyle arabalar severim. Yani güzel araba. Çok güzel. Bayağı maşallah barikallah. Rabbim isteyen herkese versin. Olanlara Rabbim kaza bela vermesin. Ama Cemre bayağı büyük.
Fiyat
<laughs>
Büyük değilim, uzunum.
bitti duruyor. yetmiş yedi bin kilometrede.
Rös. Rös ne deniyor Türkçe'de?
Deve.
Die Leute
Thank you. <laughs>
Bunu koyma.
Deve arkadaşım benim.
<laughs> Burak bunu koymasın. Emre bunu koymasın.
Koyma ya, hiçbir şey koyma ya. Şey.
Herkese yeni bir günden merhabalar. Bugün günlerden e, Cuma ve bugün kayınvalidemin doğum günü var. E, akşam beraber yemeğe gideceğiz. Oraya da çekerim inşallah. Bütün çocuklar e, hep birlikte şeye karar, hani para vermeye karar verdik ki hediye olarak kendisi ne almak isterse onu alsın diye.
Ee, ama ben paraları böyle biraz süsledim. Şimdi bütün paralara böyle ben e, şey yaptım. Kelebek gibi bir şey yaptım ya da çiçek gibi artık ne, ne, nasıl görmek isterseniz. Bugün Türkçem biraz şey, normalde de çok wow değil ama böyle çok şey geliyor e, bu vlog bana. Aşırı karman çorman. Hani kafam sanki yerinde değil ve ne çektim, ne yaptım, nasıl açtım, nasıl kapattım. He, gerçekten hiçbir fikrim yok. Bu da böyle buraya koyalım. Ay, ben şöyle yerim. Çok güzel oldunuz. Şu an yani ben buna çok mutlu oldum. Yaparken acayip keyif aldım. Bunu şöyle şunun üstüne koyduk. Boy alacağız bundan. Şöyle bir kalemle boyunu aldım. Daha geniş bir şekilde keseceğim ki düşmesin içine. Bunu güzel kesmeye bakalım ki çıkmasın. Gerçi çıkmaz. Çiçek yapıştıracağız hepsine zaten. Şimdi bunun tam ortasından, hani tam wow hizası olmasına gerek yok. Böyle bir makasın ucuyla, siz bunu başka şeylerle yapıp böyle incecik bir deldim. Bunun amacı birazdan bu çubuklardan şöyle dört beş tane artık kaç sığarsa hani sıkışsın diye sığacak şekilde yaptık. Onu da böyle şurada bir yerde bırakacağım.
Şöyle yaptım. Kenarlarına da çiçek yaptım. Bunu sonradan karar verdim. Ve üstteki çiçekler şöyle. Yani böyle kaldırdığın zaman paralar da sizle beraber geliyor. Çok hoş oldu bence. Hediyemizi aldım. Şimdi gidiyoruz. Ale gidiyorum. Emre oraya gelecekmiş. Çok güzel oldu bence. Neyse, eee, orada görüşürüz. Evet, hep birlikte geldik şimdi. Doğum günü çocuğunu en başta oturtturduk. Doğum günü kutlu olsun tekrar anne.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kayınço? <laughs>
Vallahi şimdi polis arasam hakkım.
Bak YouTube'a koyacak birisi.
Vallahi var ama var.
İzin aldım ki. Anneciğim.
Arayayım mı polisi? Niye?
Annem. Herkese yeni bir günden, çok güneşli bir günden, çok sıcak bir günden tekrardan merhabalar. Şu an çıktık, hatta biraz dolandık. Ee, İsra babaannesindeydi, dün motor sürmüştük. Şimdi de onu almaya geldik, uyanmış. İsra ne yapıyorsun? Çipilik mi yapıyorsun sen?
Aç garajda biri var mı? Kim?
Bu paketi diyorum. Bu vlogda ancak paket açtık. Son bir paket daha açacağız beraber. Böhi. Türkçesi ne? İsra'm gel anneciğim. Bögi aldık. Cybex'in Libelle model olanı. Siyah rengini seçtik çünkü seçtik çünkü başka renkleri yoktu. Vardı ama hani mağazada yoktu. Bu kadar küçüklük, o beyaz şeyi aç. Küçüklüğü bu kadar. Ee, kapat, kapanınca ve açtığında tek bir hareketle normalde ha öyle açılması gerekiyor. Şu an stopta. Ha. Evet, ellerinin oradan yani.
Çekil kızım elini çek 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 çek.
Ve bunu uçağa da bagajlarınızdan yanına alabiliyor. Yani el bagajı olarak yanınıza alabiliyorsunuz. Ee, tatil için de çok güzel ve biz çok araba değiştirdiğimiz için hemen hop çıkar tak, süper bence. Çok hafif gerçekten, mağazada baktık. Aynen öyle, bu kadarcık. Güzel değil mi?
Aynen.
Bunlar e, yeni modelleri çıkacakmış.
Travel diyor zaten, tatil.
Aynen, e, full aynı, sadece e, kumaşı başka olacakmış. Şöyle şeyini göstereyim. İçinden bu çıkıyor. Çeşit çeşit renkleri var ama e, yoktu biz. Acaba. Aa bak böyle el bagajı olarak bagaj yerine sığıyor. E, içinden işte o çıkıyor. Kılavuz çıkıyor. Açmayacağım. Böyle başka bir şey yok içinde.
Anlatsan ne olmuş?
Ne olmuş?
Te- motoruma. Niye biz buraya geldik?
Ya battery plat.
Türkçe söylemen lazım kardeşim.
Bataryası bitmiş. Öldürdün onu da yedin onu adamdan. Yemedin bir bu kaldıydı.
He he he. Hava çok sıcaktı. Ee, biraz serinleyelim dedik. Motorumun şeyi ölmüş.
Bu da ya, bu da bizim ya, yadigar şey.
Bataryası böyle ölmüş. Çünkü e, onu biraz anlatırım. Çünkü kışın e, çıkarmıyor, çıkarmayı unutmuş Emre. O da durdu durdu öldü. Öyle oluyormuş. Şimdi Cemalettin kayınçom sağ olsun.
Hayır.
Kaynım aslında ben kayınço diyorum, daha hoşuma gidiyor. Neyse kayınçom e, motorcu, yani motor e, alım satım, tamir, araba da alım satım yapıyor. Aile meslekleri yani kısaca. E, o bana şimdi yeni bir şey takacak. Maalesef şarjım bitti ama şu an <laughs> Emre'nin titremesinden duyuyorsunuzdur. Ee, arkamızda bir kanal. Kanal mı?
Yok.
Göl.
Göl değil.
Neyse buraya genelde Flamanca'da kanal deniliyor. Kanala indik. Şöyle durduk. Motorlarımızın üstündeyiz, gözükmüyoruz ama olsun. Ee, burada da videoyu kapatacağım. Çünkü e, bayağı bir çok oldu bu video gene. Bir dahaki vlogda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.